Net bir soruyla başlayayım. Ne oluyor? Yani son dönemde bir şeyler oluyor. Hükümet yetkilileri hepimizin böyle mal varlığıyla ilgili açıklamalar geliyor ard arda. Beni biraz ürkütüyor bu durum. Ne diyorsunuz?
İnanılmaz baskılanmış bir dolar kuru var karşımızda. Bir yerde bu zıplayacak. Birazdan şimdi açacağız, o konuları da konuşacağız. İşte 40 milyar dolarlık bir döviz girişi olduğu çıkıyor karşımıza rezervlerde baktığımızda. Bu neyin karşılığında? Bunun karşılığında ne vaat edildi? Kimse kimseye durup dururken abi bedava parayı getirip vermez. Bunun karşılığında mutlaka bir şey taahhüt edilmiş olması lazım. O taahhüt de çok rahat tahmin edebileceğimiz gibi kurun belli bir tarihe kadar, tamam mı? Belirlenmiş bir tarihe ve bize söylenmeyen ama bizden gizli tutulan bir tarihe kadar sabit tutulacağı. Çünkü neden? Başka türlü şimdi düşünsene yabancıyı 32 liradan getirdi, dövizini bozdurdu. Sen de faize yatırdı, senden tahvil aldı, tamam mı? Borsaya da pek girmiyorlar bunlar. Yüksek faizli böyle Türk tahvillerine gidiyorlar. Onu da biz ödüyoruz tabii, o ayrı bir konu. Ama o mesela vadesi doldu. Diyelim ki 3 aylık vadeyle giriş yaptılar, değil mi? Vadesi dolduğu zaman dolar TL kuru 44 liraya 50 liraya çıkmışsa bu adam oradan alacağı %40, 50, 55 faizi ne yapsın ki yani? Hiçbir halta yaramaz ki. Zarar eder. Bunun garantisi verilmeden hiç kimse buraya para getirmez kardeşim. Bunu net bir şekilde bunu koyalım ortaya. O zaman bu paralar geldiği zaman işte bunlar da uzun vade olmaz yani. Benim tahminim en fazla bu 3 aylık vadelerdir bu. Ne zamandan başlatılmıştır sorusunu da ben tahminim, benim kendi düşüncem bu. Yerel seçimler öncesinde bu girişlerin başlamış olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü seçimleri daha işte güçlü girebilmek için mutlaka oralarda başlatıldıysa eğer koy onun üzerine 3 ay koy. Ne zamana geliyor? İşte bu şu an içinde bulunduğumuz Mayıs sonu, Haziran'a falan denk geliyor. Yani buralarda enteresan bir şeyler olabilir ve hatta şunu da hesaplamış olabilirler diye düşünüyorum. Çünkü yaz ayları enflasyon etkisinin daha az hissedileceği, ondan sonra turizmden dolayı döviz girişinin belli bir ölçüde yaşanacağı falan. Orada hadi yaz aylarında belki orada biri tutarız düşüncesiyle muhtemelen bu hesaplanmıştır. Benim tahminim Haziran'da çok büyük böyle sert hareketlilik bekliyorum ben kurda Haziran'da, ama işte bu onun oranı ne olur? Ne zamana kadar, ne kadar süre içerisinde gerçekleşir ona o gün geldiğinde bakarız, yorumlarız, konuşuruz. Hatta o gün bile gelmesine gerek yok. Her gün yeni gelişme oluyor. Yeni gelişmeler üzerinden de yine biz okumalarımızı yaparız. Böyle bir durum var. Ya zaten insan ürkmesinde ne yapsın? Ben hatta başta şöyle yazdım. Paranıza çökecekler diye. Ama bunu zaten yapıyorlar. Yani kağıt paralarımıza, TL olarak tuttuğumuz paralara enflasyon yoluyla hiç dokunmadan, elini bile sizin cebinize uzatmadan bu paralara çökebiliyorlar. Enflasyon demek zaten bu demek.
Ama gerçek para düşün. Mesela altını düşün, gümüşü düşün fiziki olarak veya kripto paraları düşün, cüzdanda duran, sadece senin kontrolünde olan. Bunlara ellerini uzatamıyorlar, dokunamıyorlar. Bunlar seni ciddi bir ölçüde koruyor bunlara. Yani belli dönemler içerisinde fiyat manipülasyonları var. Mesela baskılanmış dolar, dolarla fiyatlanan diğer her şeyin fiyatının belirlenmesinde de etkili oluyor. Ama bunlar hep dönemsel oluyor. Bu sürdürülebilir olmuyor. Uzun dönem olmuyor. Şimdi Mehmet Şimşek altın alımlarıyla ilgili böyle eleştirel bir sürü yorumlar yapmıştı. Ondan sonra çıkar çevreleri olarak tanımlamıştı altın ithalatı yapanlara. Ondan sonra ama diğer bir yandan da Merkez Bankası altın rezervlerini arttırıyor. Kendileri altın alıyorlar ama halka diyorlar ki almayın veya elinizde tutmayın. Cumhurbaşkanı bir konuşma yaptı. Yastık altı altınlardan bahsetti. Yastık altında duran altın ve dövizler diyor, ekonomiye faydası yoktur diyor. Tamam mı? Ya bu seni kimi ilgilendirir ya? Milletin yastık altından size ne? Demek ki sisteme güvenmiyorlar. Ve sistemi işleten de sizsiniz. Size güvenmiyor insanlar. Güvenmediği için bu paraları yastık altında tutuyorlar. Yani bunu talep etmek bile ayıptır yani. Şimdi bir tarafta bunlar gerçekleşiyor. Diğer tarafta mesela bugün Amerikalıların yaptığı bir hesap vardı. Şunu hesaplamışlar. Amerika'nın borcunun yıllık gelirine oranını hesapladığın zaman işte %130'lar civarında bir rakam çıkıyor. Sürdürülebilir olmayan, imkansız bir borç, ödenemeyecek bir borçtan, federal borçtan karşımıza duruyor. İşte 34.76 trilyon dolara ulaştı bugün itibariyle. Hatta 76'yı da küsuratı var geçti. Şimdi şunu hesaplamışlar. Amerika bir devalüasyona gitmek zorunda. Ben aylardır söylüyorum bunu. Bütün dünyada bu borçları ödeyemeyeceği için, bu jübile olayını gerçekleştirmek için, borçları silmek için modern dünyada bunu devalüasyonla yapıyorlar. Peki bunun oranı ne olmalı hesaplamışlar, tamam mı? Ve bu oran sürdürülebilir seviyeye geldiğinde altının fiyatı, yani devalüasyon olacak ya, doların devalüe olunca da şey olduğu zaman, değer kaybettiğinde bunun karşısında altın ne olur hesapladıklarında çıkan rakamı söyleyeyim mi? 20 bin dolar. Onsunu, evet, altının onsunu 20 bin dolar olarak hesaplıyorlar.
Hatta burada alternatif hesaplar da yapabiliriz altının geçmişte gördüğü zirveleri. Şu anda dolar bazında rekor 2400 dolar üzerine çıktı ya. Rekor, tarihi rekor, tarihi zirve falan deniyor ya. Değil. Enflasyon hesabına katılmadığı için tarihi rekor falan değil. Ben orada hesapladım. 3500 doların üzerine çıkıyor. Enflasyon hesaplanmış olduğunda. Yani tarihi zirvesini bile altın bile yaklaşmadı. Gümüş yani yakından bile geçmiyor. Onu da hesapladığında ben mesela dünkü yayında o rakamları da vermiştim. O hesapları da şuna göre yapmıştım. Amerika'daki resmi enflasyon hesabına göre bugün gümüşün ons fiyatının 190 dolar olması lazım. O şeye göre hesapladığında, enflasyona göre 1980 zirvesinden kıyaslıyorum. 2011'de de aynı seviyeyi gördü dolar bazında ama şeydi, o seviye daha yakın bir tarih. Onun enflasyonu hesapladığında şunu bak hesaba katmadan 190 dolar diyorum. O da şu. 2020 krizinden sonra özellikle 2008'den de alabilirsin de ama özellikle 2020 krizinden sonra para hacmi 3 katına çıkarıldı. Yani son 1,5 senedir bir daralma politikası işletiyorlar ama o da 9,5 trilyondan 8 trilyona kadar çekebildiler. Çok az bir şey çekebildiler. Hala yine yaklaşık 3 katı ama bunu enflasyona hala etkisi aynı oranda gelmiş değil. Değil çünkü bu para sabit tutuluyor. Tamam mı? Bunun içine işte yüksek faiz ortamı, işte parasal daralma, bir sürü arka planda işleyen mekanizmalar var. Ama eninde sonunda bak bu olacak yani. Bak bunu başka türlüsü imkansız. Matematiksel olarak, teorik olarak bu para enflasyona girecek. Bu kadar para basıldıysa bu sadece bir zaman meselesidir. Ne zaman gireceği ayrı bir tartışma konusu ama bu girecek ve girdiği zaman Amerikan dolarında gelecek olan enflasyon o devasayı da hiç üzerine eklenmiş halini bile katmadan bu rakamları söylüyorum. Altında 3500 doların üstü, gümüşte 190 doların üstü. Ki bu dediğim olaylar geldiğinde yani altında 20.000 dolar çok rahat görebileceği, işte bugün Amerikanların hesapladığı, gümüşte de 700-800 doların üzerinde göreceğine dair benim işte uzun süredir tahminlerim var. Oraya doğru da gidiyoruz.
Hamza, orada sana bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Şimdi Amerika'da bir devalüasyon olursa ve altın 20 bin dolarları görürse, peki devalüasyon olduğunda Amerikan dolarının değeri düşecek ya, Euro bazında altın ne olacak peki? Yani Euro bazında pek değişmeyecek mi bu durumda?
Bunu ben sana söyleyeyim. Bunu bütün dünya ülkeleri yapmak zorunda. Bu Amerika için yapmışlar bu hesabı. Çünkü hepsinin borcu, yani Çin'in de kat bu işin içerisine, Japonya'yı kat, İsviçre'yi kat, İngiltere'yi kat, Avrupa ülkelerinin hepsini kat. Bütün bunların borçları Yıllık GDP deniyor buna, işte Gross Domestic Product. Yani biz şey diyoruz, gayri safi yurt içi hasıla dediğimiz olay. Bunun üzerinde ve bunun kimisi 1,5 katı, kimisi 2 katı, bu oranlar üzerinden hesaplanıyor. Bu sadece Amerika boyutuyla yapılmış bir hesap. Bu olduğu zaman diğer bütün hepsi de aynı şeyi yapar. Düşünsene sen Amerika'dan alacaklısın. Elinde Amerikan tahvilleri var ve adamlar birdenbire öyle bir devalüasyona gidiyor ki senin alacağını iç ediyor. E sen ne yaparsın? <laughs> Aynısını yapmaz mısın? Yani bu zaten bütün dünyada hepsinin aynı şeyi karşılığı beraberinde getirecek bir şey. Ki bunu da zaten yaparlarsa ben sana söyleyeyim. Yani bu devletlerin üstünde bir küresel merkez bankacılığı ve bankacılık sistemi ağı var, şebekesi var, bir network bu. Bu kararı zaten onlar alır. Baba <laughs> sana söyleyeyim yani bu hükümetlere bile kalacak bir karar değil bu. Bunu öyle bir alırlar ki küresel olarak işletirler bunu. Yani tek bir ülke düzeyinde de olma ihtimali düşünmüyorum. Bunlar gerçekleştiği zaman. Oraya doğru. Şimdi bak çok ilginç bir şey gerçekleşti. Amerikan Temsilciler Meclisi'nde çok ilginç bir şey bu. Tarihi bir şey bence. Cumhuriyetçi Parti'nin Indiana temsilcisi bir kanun tasarısı getirdi. Ve bu tasarıda şunu söylüyor. Fed'e Dijital Merkez Bankası parası üretme ve bunu halka verme, halkın işte bu dijital para kullanmasını yasaklayan bir tasarı. Temsilciler Meclisi'nden geçti bu. Tamam mı? Şimdi daha Senato'ya gidecek. Gerçi Senato boyutu var. Orada Senato'dan da onaylanırsa o zaman Biden'a gidecek imzaya, kanunlaşacak. Ama bunun yani meclisten geçmesi bile Amerika'da Temsilciler Meclisi, House diyor onlar ona. Meclisten geçmesi bile büyük bir şey. Yani dünyada şimdi dönüşüm bu çünkü oraya doğru gidiyor. Dijital paraya doğru evrilirken Amerika'da bunu yasaklayan bir tasarı meclisten geçti. Şimdi o süreç devam ediyor. Kanunlaşmadı henüz. O önümüzdeki günlerde belli olur. Bunlar yaşanıyor. Bütün dünyada merkez bankaları buna hazırlık, yani şu anki mevcut para sisteminde mevcut paraların sürdürülemeyeceği için hepsi altın rezervlerini artırıyorlar. Çin'e bakıyorsun mesela dünkü yayında da göstermiştim. 2024'ün ilk 3 ayındaki altın alımlarına bakıyorsun. Patlamış yani, uçmuş. Ve bütün bunlar yaşanırken hepsi kendi çapında tedbirler alıyorlar.